Birinci soruda bakın tamamlanmamış kenarortayı tamamladık. Ne oldu? dört ise iki. Ulaştığı kenarı iki eşit parçaya böldü. Ne yakaladık? Muhteşem üçlü altı altı. Sonra ne gördük? Bakın şu üçgene ne yapıyoruz? Pisagor yapıyoruz. on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir dört kök üçün karesi kırk sekiz artı x'in karesi. Gerekli işlemler yapılırsa x'i kaç buluyoruz? dört kök altı. Var mı soru? İkinci soruda G ağırlık merkezi doğru mu? İkizkenar üçgende ağırlık merkezi varsa bakın ikizkenar üçgende ikiz kollara ait ikiz kollara ait kenarortaylar her zaman birbirine ne olur? Eşit olur. Bu bir. İkincisi burası beş ise yani burası beş olur. Ya da şöyle yaparsınız bunu. Şunu uzattığınız zaman ne olur? Kenarortay kenarı ikiye böler değil mi? sekiz, dört, dört diye bölündü. Bir de ne kaldı? dört. İkizkenar üçgende kenarortay aynı zamanda dikme mi olur? Bakın buradan da görebilirsiniz. dört, beş ise üç olur. bir, üç ise Pisagor'dan ne çıkar? Kök on diyoruz. G ağırlık merkezi tamamlanmamış kenarortayları tamamlarız. Özellikle ikizkenar üçgende taban varsa hangi kenarortayı tamamlarız? X'i mi? A'dan çıkanı mı yoksa B'den çıkanı mı? A'dan niye? Çünkü on sekizi ikiye bölsün isteriz. Böldük. Kaç kaç oldu? dokuz dokuz. dokuz on beş ise kaç oldu yükseklik? Ağırlık merkezi on ikiyi nasıl parçaladı? dörde sekiz. Şurada ne yaparız x'i bulmak için? Pisagor. seksen bir artı on altı. Bakın son derece kolay tabii. B G, B C neymiş? Paralel. Şimdi bakın şuradan bir kenarortay uzattım. Bu kenarortay N'e iki N diye mi ayrıldı? Peki N ve iki N karşıya iki K ve K diye yansır mı Thales'e göre? Peki ben diyorum ki şöyle bir şey konuşmuştuk daha önce. Hani kenarları çarpıp alana ne yapabiliyorduk? Yansıtabiliyorduk. iki kere iki dört A desem. Büyük alan ne olur? üç kere üç dokuz A. Buraya kaç A kalır? beş A. Peki şu kenarortayı çizdiğimde kenarı ne yapar bu? ikiye böler. Bu çiftin alanı kaç A olmuş? dokuz A. Bu çiftinki de mi dokuz A olur? Peki bu dokuz A'yı şu N iki N kaç kaç diye parçalar? dokuz A'yı düşünün. biri iki parçalayın dokuzu. Evet, üç A'ya altı A. Bakın bu kadar. Tüm alan kaçmış? yirmi yedi. Zaten tüm alanın biz on sekiz A olduğunu biliyor muyuz? Tüm alan on sekiz A yirmi yedi. A ne oldu? dokuza böldüm üç bölü iki. Bizden istenilen alan kaç A? sekiz A. sekizle çarpın bunu. yirmi dört bölü ikiden on iki diyoruz.
Şekilde otuz altmış doksan mı var? Bakın A C neymiş? üç A. A D neymiş? iki A artı iki. Ne görüyoruz burada? Muhteşem üçlü. Burası iki A artı iki ise bunlar da mı iki A artı iki? Muhteşem üçlüden. Tamamı ne oldu? dört A artı dört. Peki otuzda üç A varsa normalde doksanda kaç A olur? üç A ise doksan altı A, öyle değil mi? Buradan işlem yaparsak iki A eşittir dörtten A'yı kaç bulduk? iki. Yani otuzda aslında altı varmış. A'yı iki yazdım. Buradaki altmışta ne vardır? altı kök üç. Dik üçgenin alanını istiyor benden. Nasıl bulunur alan? İki dik kenarın çarpımının yarısı. altı kere altı otuz altı kök üç bölü ikiden on sekiz kök üç. Altıncı soruda G ağırlık merkezi mi? Kenarı ikiye böldü değil mi? beş ise kaç oldu? beş. üç beş ise burası doksan kaç oldu? dört. Burası dört ise ne oldu? iki. üç ise ne oldu? altı. Ağırlık merkezinden dolayı değil mi? Ağırlık merkezi bire iki oldu. Peki ne yakaladık burada? Pisagor. iki altı ise Pisagor'dan ne çıkar? iki kök on demek istedin değil mi Elif? iki altı ise Pisagor'dan iki kök on. Burası iki kök on. Peki x'i nasıl bulacağız? Kaçtır? Niye? Zaten kenarortay, doğru mu? Burası da ne oldu? iki kök on diyoruz. Bu kadar. D F B C nedir? Paralel. Soruda vermiş. Şimdi bakın kenarortay mı? Şu doğru. Ağırlık merkezinden geçmiş. Kenarı ikiye böldü. E bunlar eşit bölmüşse Thales'e göre bunlar da mı eşit böler? Ben buradaki yeni kenarortayı çizsem G'den geçip F'ye gelir mi bu? Niye? Kenarı ikiye bölecek değil mi? Peki bunun üç yüz on iki olduğunu gördünüz mü? Bakın A, üç A, iki A dedik. Yani burası altı oldu. Burası kaç oldu? dokuz. üç yüz on ikiden A'yı yerine yazdım. A K kaç? dokuz. G E kaç? altı. Ne yaptı Selçuk? dokuz ile altıyı toplarsak on beş. Kendini de geliştirsin istiyorum. O yüzden Selçuk'a soruyorum. Geldik sekize. Bir kere şunu biliyoruz aslında değil mi? Bugün de muhabbeti oldu onun. Şurası altı ise bu da ne olur otomatik olarak? altı. Bu bir kuraldır ama bilmeseniz de yapabilirsiniz. Tamamlanmamış kenarortayı tamamladım. Ne yaptı? Ulaştığı kenarı ikiye böldü. altıya üç oldu. Ne yakaladınız burada? Muhteşem üçlü. üç ise üç, üç oldu. Bakın şu dik üçgende ne yaparız x'i bulmak için? Pisagor. altının karesi otuz altı eşittir. X kare artı on altı dedik. Buradan x kare yirmi ise x'i kaç buluruz? iki kök beş.
Dokuzuncu soruda G ağırlık merkezi ne yapmamız lazım hemen? Harflendirme. Buraya A desem kaç A?
İki.
iki A. E burası A ise bu da ne olmuş? A. Peki kenarortay ulaştığı kenarı ne yaptı? ikiye böldü. Ne yakaladık burada?
Muhteşem üç.
Muhteşem üçlü. üç A ise üç A oldu. üç A olacak, iki A kaldı. Bakın bizden istenilen B E. B E ne oldu? beş. E C bir. Sonuç ne çıktı? beş diyoruz. G ağırlık merkezi doğru mu? A B E'nin. E burası altı ise ne oldu? on iki. K nerenin ağırlık merkezi bakın? A B C'nin. E o zaman burası on sekiz ise on sekizin yarısı olacak. dokuz. Bizden istediği A F dokuz on sekiz daha ne yaptı? yirmi yedi. on birde bakın G ağırlık merkezi, K ağırlık merkezi niye? Söylemeseler de çünkü bu kenarortay, bu kenarortay. İki kenarortayın kesiştiği yer söylenmese de ağırlık merkezi. B D D C'ye eşit on ikiymiş. Bizden ne istiyor? A K'yı. Muhteşem üçlüyü gördük mü? on iki on iki ise ne oldu şurada? on iki. Ağırlık merkezi nasıl parçalar on iki? dörde sekiz. bire iki parçaladı. Demek ki X sekiz. G ağırlık merkezi ne yaparız hemen? sekiz ise dört, altı ise üç. Kenarortay olduğu için bire iki oranlarından dörde sekiz, altıya üç dedik. Şu doğru kenarortay çünkü ağırlık merkezinden geçiyor. Ne olur? beş. Şimdi bakın ne demiş? D B A E'ye paralel. Şurada ne gördük? Bir kelebek mi? E bu kelebeğe göre, bakın bu kelebeğe göre şunlar birbirine eşitse bunlar da eşit ve bunlar da ne olur? Eşit. Kelebeğe göre oranlar birebir mi? O zaman bunlar da eşit, bunlar da eşit. Bizden şunun çevresini istiyorlar. Selçuk topla bunları. on beş.
Orta tavan da var değil mi hocam?
Bakın B C dört tane B D. B C dört tane B D. O zaman buraya kaç N kaldı? üç N. Şöyle birleştirsek. Bu olayı artık biliyoruz değil mi? Ağırlık merkezi üç köşeyle birleşirse üç alan ne olur birbirine? Eşit. Ben bu alana A desem. Şu alan kaç A? üç A. Diğer alanlar kaçar A oldu? dörder A oldu diyoruz. Şimdi ne isterse buluruz. A G C'nin alanı kaçmış? on iki. A G C yani dört A. Bir tane A kaç oldu? üç. Benden nereye istiyor? D G C'nin alanını. Yani üç A'yı mı istiyor? dokuz. Bunu da Selçuk'a soracak.
G ağırlık merkezi ne yapıyoruz? Tamamlanmamış kenarortayı tamamladık. on beş ne oldu? on beş bölü iki, on beş bölü iki oldu. Peki şurası da muhteşem üçlüden on beş bölü iki mi olur? Şurası ağırlık merkezi. on beş bölü iki şu parçayı bulmak için üçe mi böleriz? Niye? Çünkü K'ya iki K değil mi? bir birim, iki birim. on beş bölü ikiyi üçe böldüm. beş bölü iki. Muhteşem üçlüden bunu on beş bölü iki bulmuştuk. üçe böldüm beş bölü iki. E bunu iki ile çarptım. Ne oldu burası? beş. Peki G D buna paralelmiş, öyle değil mi? Diyorum ki burası beş bölü ikiye beş ise şuraya dikkat edin, dokuz, on beş ise kaç oldu tamamı? on iki. dokuz, on beş, on iki. Şimdi bakın beşe beş bölü iki ise yani K'ya iki K ise burası da iki N'e N diye parçalanmayacak mı? K'ya iki K değil mi şunlar? Karşı tarafta Thales yansımasından N'e iki N. E on ikiyi nasıl bire iki parçalarsınız? dörde sekiz. Bakın şunu da buldum. Geriye bir tek bu mu kaldı? Çünkü bu üçgenin çevresini istiyor benden. Ne yaparım? Bakın burada Thales'in iki L'si. Şuraya x diyorum. iki n bölü x. Bakın iki n bölü x eşittir on iki bölü şey üç n bölü on beş bölü iki. Bakın iki n bölü x, on ikiyi görmeyin. üç n bölü on beş bölü iki. Sadeleştirmeleri yaptık. X'i kaç bulduk buradan? beş. Bizden istenilen çevre ne oldu? Bakın beş, beş, on, on sekiz diyoruz. Bakın A K iki tane K D'ymiş. Buraya N dedim. Burası kaç N oldu? iki N. Şu üç uzunluk birbirine eşit. Bu alan sekiz ise diyor. Tüm alan nedir diye soruyor. Burada bizim dikkatimizi çeken şey şu. A B E üçgenine bakın. Bakın arkadaşlar A B E'ye. A B E'de K noktası nedir sizce? Neden? Çünkü kenarortay, kenarortay olduğu kesin. Kenarortay bire iki parçalanmışsa bu nedir? Ağırlık merkezidir değil mi söylenmese de? Ağırlık merkezinde alan varsa A B E için konuşuyorum sadece. Biz üçüncü kenarortayı çizip kalıbı hatırlarız. Doğru mu? Bu alana A desek diğer alanlarda ne olur? A olur. Şu alan kaçmış? sekiz. Yani iki A sekiz. bir A kaç oldu? dört. Şu alana bir bakın. Şu alan kaç A? on iki A, altı A mı bu alan? Yani altı kere dört yirmi dört mü olur şu alan? İki tane çiftin alanı yirmi dört ise bir tane çiftin alanı ne olur? on iki. Tüm alan kaç olur? yirmi dört buradaydı, on iki buradaydı, otuz altı. Geldik on altıya.
Şimdi ne yapacağız? Bakın şunlar paralel mi birbirine? Alakası yok. Kafam karıştı. Evet. Şunlara eşit demişler değil mi? Paralellik sonradan çıkacak. Ezbere gidiyoruz. Bakın şu doğrunun dikme ve açıortay olması ne aklınıza getirir? Dikme ve açıortay olması ikizkenar. Şunu uzattık. Halbuki bu soruya çalışmıştım daha önce ya. Neyse. Bu on üç ise burası ne olur? on üç. Ne kaldı buraya? dört. Şimdi ikizkenarı gördük. İkizkenarda unuttuğumuz bir şey yok mu? Evet. Tabanlar da eşit bölünür. Doğru mu? E bunlar birbirine eşitse karşılıklı orta taban talesi mi çıktı? dört ise ne olur? iki. Bizden de zaten D'yi istiyorlar.